Size verilen herhangi bir şey, dünya hayatının kısa süreli faydalanmasıdır. Allah katında olansa daha hayırlı ve daha süreklidir. Bu da iman edip Rablerine tevekkül edenler içindir. Bunlar büyük günahlardan ve çirkin utanmazlıklardan kaçınanlar ve gazaplandıkları zaman bağışlayanlar. Rablerine icabet edenler, namazı dosdoğru kılanlar, işleri kendi aralarında şurayla olanlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak edenler ve haklarına tecavüz edildiği zaman birlik olup karşı koyanlardır. Kötülüğün karşılığı onun benzeri olan kötülüktür. Ama kim affeder ve ıslah ederse artık onun ecri Allah'a aittir. Gerçekten O zalimleri sevmez. Kim zulme uğradıktan sonra hakkını alırsa artık onlar için aleyhlerinde bir yol yoktur. Yol ancak insanlara zulmeden ve yeryüzünde haksız yere tecavüz ve haksızlıkta bulunanların aleyhinedir. İşte bunlara acıklı bir azap vardır. Kim sabreder ve bağışlarsa şüphesiz bu azme değer işlerdendir. Allah kimi saptırırsa artık bundan sonra onun hiçbir velisi yoktur. Azabı gördükleri zaman o zalimleri bir görsen, geri dönmeye bir yol var mı derler. Onları görürsün, zilletten başları önlerine düşmüş bir halde ateşe sunulurlarken göz ucuyla sezdirmeden bakarlar. İman edenler de gerçekten hüsrana uğrayanlar kıyamet günü hem kendi nefislerini hem de yakın akrabalarını da hüsrana uğratmışlardır dediler. Haberiniz olsun. Gerçekten zalimler kalıcı bir azap içindedirler. Onların Allah'ın dışında kendilerine yardım edecek velileri yoktur. Allah kimi saptırırsa artık onun için hiçbir çıkış yolu yoktur.
Allah'tan geri çevrilmesi olmayan bir gün gelmeden evvel Rabbinize icabet edin. O gün sizin için ne sığınılacak bir yer var, ne sizin için inkar etmeye bir imkan. Şayet onlar sırt çevirecek olurlarsa, artık biz seni onların üzerine bir gözetleyici olarak göndermiş değiliz. Sana düşen yalnızca tebliğdir. Gerçek şu ki, biz insana tarafımızdan bir rahmet tattırdığımız zaman ona sevinir. Eğer onlara kendi ellerinin takdim ettikleri dolayısıyla bir kötülük isabet ederse, bu durumda insan bir nankör kesiliverir. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Dilediğini yaratır. Dilediğine dişiler armağan eder, dilediğine de erkek armağan eder. Veya erkekler ve dişiler olarak çift verir, dilediğini kısır bırakır. Gerçekten O, bilendir, güç yetirendir. Kendisiyle Allah'ın konuşması bir beşer için olacak şey değildir. Ancak bir vahiy ile ya da perde arkasından veya bir elçi gönderip kendi izniyle dilediğine vahyetmesi başka. Gerçekten O yüce olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Böylece sana emrimizden bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun. Ancak biz onu bir nur kıldık. Onunla kullarımızdan dilediklerimizi hidayete erdiririz. Şüphesiz sen dosdoğru olan bir yola yöneltip iletiyorsun. Göklerde ve yerde bulunanların tümü kendisine ait olan Allah'ın yoluna. Haberiniz olsun. İşler Allah'a döner.